Arkadaşlar merhaba. KPSS Matematik için güzel ve kaliteli soruları incelemeye devam ediyoruz. Bugün de 5 tane çok güzel sorumuz var. Hadi bir an önce başlayalım. X ve Y gerçel sayıları için diyor. 3x y artı 4, 3 üzeri eksi x, y eksi 4 eşitlikleri sağlandığına göre y kare ifadesinin değeri kaçtır diye bize soruyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapmamız lazım. Bunları tutup taraf tarafa çarparsak. Bir dakika. Şöyle bir şey sil. Tutup taraf tarafa çarptığımız zaman. Bakın. 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi x eşittir y artı 4 çarpı y eksi 4 oldu. Şimdi zaten tabanlar aynıysa üstler toplanacak. Yani burası 3 üzeri 0 oldu. Burası da 2 kare farkı değil mi? Yani y kare eksi 16 oldu. 3 üzeri 0 dediğimiz şey 1 değil miydi? Bize zaten y kareyi soruyor. Eksi 16'yı ne yapacağız? Karşıya atacağız. O zaman 1 artı 16'dan kaç yaptı? 17 yaptı. Y karemiz kaç eşit olmuş oldu? 17'ye eşit olmuş oldu. Çok güzel ve hani çıksa gerçekten insanları zorlayabilecek bir üslü sayılar sorusuydu. Çok beğendim ben de. O yüzden videoda yer vermek istedim. Burada tek yapacağınız şey y kareyi soruyor. Sağda bir zaten bir iki kare farkı olayını görmeniz lazım. Bir de zaten taraf tarafa çarptığınız zaman bu x veya eksi x olduğu için buranın yok olacağını da görebilmeniz gerekiyor. Hemen diğer soruya geçelim. Yine iki kare farklı. Bu sefer de bir karekök sorusu. Şimdi 8. dereceden kök 8, 8. dereceden kök 2 eksi 1 artı 1 var. Burada da iki kare farkı var. Bu da ne olacak? 4. dereceden kök 2 eksi 1 olacak. Bir eksilisi bir artılısı. Bunun karesi kaç yapar? 4. dereceden kök 2 yapar. 1'in karesi zaten 1. Eksi 1 oldu. Yukarıda da ne var? Kök 2 eksi 1 var. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Buradan da yapabilirsiniz. Bunu ayırmaya da uğraşabilirsiniz ama şu artık A işine bir girelim. 4. dereceden kök 2'ye ne demiş? A demiş. Aşağısı ne oldu o zaman? A eksi 1 oldu. Şimdi bunun karesini alırsak.
Her iki tarafın. Ne olacak? Şimdi bu 2 üzeri şöyle düşünelim hatta nasıl olacağını düşün. 2 üzeri 1 bölü 4 demek değil mi? Kök. Şunu biraz daha düzgün yazalım. Şuraya yazayım. 2 üzeri 1 bölü 4 demek değil miydi? Bunun karesini alırsak ne olacak? Çarpıldığı zaman 2 üzeri 1 bölü 2 yani kök 2 olacak. Yani kök 2 dediğimiz şey neye eşitmiş? A kareye eşitmiş. Nereden geldiğini de böylece görmüş olduk. O zaman kök 2 yerine de ne yazacağız? A kare yazacağız. A kare eksi 1 mi? Yine bir iki kare farkımız var. A eksi 1 çarpı A artı 1 oldu. Aşağıdan da A eksi 1 geldi. A eksi 1'ler birbirini götürürse cevabımız ne olmuş oldu? A artı 1 olmuş oluyor. Hemen diğer soruya geçecek olursak ifadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. A kare eksi 2a yerine bir tane harf yazmamız lazım. Mesela a kare eksi 2a yerine ne diyelim? A kare eksi 2a'mız mesela x olsun. Şimdi yazacak olursak ne diyeceğiz? X kare eksi 11x artı 24. Burayı çarpanlarına ayırırsak x'e x eksi 8'e eksi 3 oldu mu? Yani bu çarpanlarına nasıl ayrıldı? X eksi 8 çarpı x eksi 3 diye ayrıldı. Peki şimdi x gördüğümüz yere ne yazacağız? A kare eksi 2a yazacağız. A kare eksi 2a eksi 8. Burada da ne yazacağız? A kare eksi 2a eksi 3 yazacağız. Şimdi burada a'ya a geldi. Burada ne oldu? Eksi 4'e artı 2 oldu. Eksi 2'yi sağladı. A'ya a geldi. Eksi 3'e artı 1 oldu. Eksi 2'yi sağladı. O zaman bunların çarpanları neymiş? A eksi 4 var. A artı 2 var. A eksi 3 var. A artı 1 var. Şimdi aşağıdaki bu çarpanlarından biri olamaz diyor. Artı 2 var. Eksi 4 var. Eksi 3 var. Artı 1 var. Ne yokmuş? A eksi 2 yokmuş. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Burada zaten yapmanız gereken şey eğer iki tane parantez içi varsa zaten ibaremizde yani bir kareli de bir normalde buna bir tane harf verip ilk onun çarpanlarını bulmak, ondan sonra da verdiğimiz harfin yerine ifademizi Yerine yazmak. Sonra burada ikinci bir defa tekrar çarpanlarına ayırma yapıp bütün çarpanlarımızı tek tek bulabiliyoruz. Hemen diğer soruya geçelim. Çok güzel bir eşitsizlik sorusu. Hem yorum istiyor hem de dikkat istiyor. Şimdi A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere diyor bize. A kare küçüktür A diyor ilk. A kare A'dan küçükse karesinin kendinden küçük olduğu tek aralık neydi? 0 ile 1 aralığı. Çünkü pozitif sayı demiş. Karesi kendisinden küçükse sadece ne aralığında? 0 ile 1 aralığında. Peki şurada bir B'de pozitif ya zaten. Çok rahat bir şekilde içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Her iki tarafı B ile çarpalım bakın. Ne oldu? A çarpı B kare eşit oldu mu? Şu A'ları da sadeleştirelim. 1. 1 küçüktür B kare oldu. Yani B'miz burada her türlü pozitif bir sayı ise B'nin biz birden büyük olduğunu biliyoruz. Şimdi A artı B birden büyüktür diyor. Şimdi A 0 ile 1 aralığında mesela ne olsun? 1 bölü 2 olsun. B'miz de kaç olsun diyelim? 2 olsun diyelim. 1 bölü 2 ile 2'yi toplarsak her türlü geçer. B'ye 2 demiştik. A'mız da neydi? 1 bölü 2 idi. Şimdi 2'nin altında gizli bir 1 var. Alttakinde ne yapıyoruz? Takla attırıyoruz. Kaç oluyor? 4. Yani birden yine büyük. A eksi B. 1 bölü 2'den 2'yi çıkartırsak negatif olmaz mı? 1 bölü 2'den, onu da göstereyim hatta. 1 bölü 2'den 2'yi çıkartırsak ne olur? Eksi 3 bölü 2 bulmuş oluruz. Yani negatif bir sayı bulmuş oluruz. Sıfırdan büyük diyor. Bu yanlış oluyor o zaman. Cevabımız da ne olmuş oluyor? 1, 2 olmuş oluyor D seçeneği. Şimdi eşitliğini sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi burada yapacağımız çok baba bir işlem var. Şimdi önce şöyle bir çizgi çekiyoruz. Silelim şöyle. Çizgimizi çektik. Bu çizgimizi 3'e ayırıyoruz. Şimdi köklere bakıyoruz. Burayı 0 yapan değer kaç? Eksi 3. Burayı 2. Şimdi eksi 3'ü ve 2'yi buraya yazıyoruz. Şimdi dikkat edeceğimiz şey şu. İki tane mutlak değer varsa içinde, şimdi içindeki sıfır yapan değerleri bulacağız ki negatif ve pozitif alma olayları, hani büyük küçük olaylarından dolayı. Şimdi bakacağız. Eksi 3'ten küçük olan yerde Eksi 3'ten küçük olan yerde. Ne oluyor? Sağ taraf negatif oluyor. Sol taraf da negatif oluyor. Yani eksi x artı 2 oldu burası. Burada negatif çıkacak. Eksi x eksi 3. Kaça eşitmiş? 7'ye. Eksi 2x eksi 1 eşittir 7 ise eksi 2x eşittir. Eksi 1'i karşıya atarsak 8 olur. X'imiz de buradan kaç olur? Eksi 4. Eksi 4 gerçekten eksi 3'ten küçük mü peki? Solunda mı yer alıyor? Evet. O zaman eksi 4 bizim bir tane kökümüzdür. Şimdi eksi 3 ile 2 aralığında, eksi 3 ile 2 aralığında sağ taraf ne olacak? Pozitif olacak. Aynı çıkacak. Sol taraf yine negatif. O zaman sol tarafı eksi çıkarttık. Eksi x artı 2 artı x artı 3 eşittir 7 dedik. Burada artı x ile eksi x birbirini götürdü. 5 eşittir 7 oldu. Buradan bir eşitlik gelmedi direkt orta kısımdan. Şimdi sağ kısma geçtik. 2'den büyük olan yerler. Burada iki tarafta ne? Artı. A o zaman pozitif çıkacak. X artı 3 eşittir 7. 2x artı 1 eşittir 7. 2x'imiz buradan 6. X'imiz de buradan kaç çıkmış oluyor? 3 çıkmış oluyor. X tam sayı değerleri toplamı söylüyor. Peki bir de tabii burada değer çıktığı an kontrol edeceksiniz. Şimdi mesela burada eksi 4'ü bulduk ama eksi 3'ten küçük. Evet, sağladı. Hemen sağlayıp sağlamadığını ne yapmamız gerekiyor? Kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer sağlamıyorsa verilen aralığı, mesela burada atıyorum eksi 5'ten küçük deseydi, eksi 4 eksi 5'ten küçük olamadığı için burada eksi 4 değerinin üstünü çizecektik. Tamam, eksi 4'ü bulduk ama bu aralığımızın dışında diyecektik. Burada aralıkta sonuçta bunu kontrol ettik. O zaman 3 de 2'den büyük mü? Evet, sağ tarafında yer alıyor, büyük. O zaman biz ne diyor? Toplamını soruyor. Eksi 4 ile artı 3'ün toplamı. Burada da hatta böyle karıştıran arkadaşlar olabilir arada. Çok güzel bir şey söyleyeceğim. Eğer biri pozitif biri negatifse sayıları topluyorsak büyük olan sayıdan, işaretleri görmeyin. Büyük olan sayıdan küçük olan sayıyı çıkartın. 4'ten 3 çıkarttım, ne oldu? 1. Sonra büyük olanın işaretini de sonucun önüne yazın. Cevabımız eksi 1 olmuş oluyor. Ufak bir tam sayılarda toplama tekrarı da olmuş oldu. Bugünkü sorularımız da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.